Evet arkadaşlar, diğer videomuzda bir teknik bir o sebepten dolayı videoyu 4 dakikada bitirmek zorunda kaldık.
Evet, bu da ikinci bölüm. Evet. 4 dakika bu 10-15 dakika olur yani.
Aynen.
Bunun için.
Devam et.
Tam birkaç çapulcu tam kazandık. GG.
Aynen, öğrensinler.
O 200 nar. Allah bereket versin.
Alican orada mısın?
Şey yap. Çık handan çık çık. Çık handan çık. Uğraşma.
Çıkıyorum bekle.
Çık çık şey yap. Git şehirden ayrıl. Ayrıl şehirden.
Evet.
Şey yap. Gruba gel. Gruba tıkla. Grup de.
Asker terfi et.
Sağda gruba gel. Şey yap, tıkla askere morallerine bak. Mükemmel tamam. Terfi et onları abi. Et terfi tamamdır. Tamam güzel. Şey yap bak. Avcı olarak yapaydın okçu olurdu. Hiç okçun var mı senin? Yok.
Dur.
Zaten Doge gidelim biraz gönüllü
O.
Görev alabilirsem şundan.
toplayalım ya.
Azıcık git gönüllü topla şeylerden bak. Kalyut köyünden falan aran iyiyse git şey yap. Aa bak Emir Daş var.
Bak ne dedi? Yeterince iyi
Yeterince iyi bir.
İltifat etti bizi. Görev al bundan abi.
Aa 300 dinar ödül.
Aynen al abi görev.
aldım.
Neymiş görev? Notlara gel. Ramar'ı avla tamam. Tamam ben biliyorum bunların nasıl yapıldığını. Ben sana anlatayım.
Ben de biliyorum. Adamın şeyin içinde alıyorsun, buluyorsun. İsmi neydi?
Aynen gergin görünüşlü adamda oluyor.
Aynen gel.
Gergin görünüşlü adam.
Tazcunat Köyü.
Dogi ile biz 2-3 kere bulmuştuk eski seride.
Tazcunat Köyü nerede?
Aa Dogi alttaki değil miydi lan? Bir tane köy vardı. Sağ taraflarda.
Talcunat mı? O sağ taraflarda olması lazım.
Aynen bak. Şu değil mi ya? Bak bak sol üstte bak sağda.
Bu mu?
Şu değil. Abi değilmiş.
O değil.
Talcunat ya T ile başlıyor. K ile.
Hangi kalenin yanındaymış? Bak bir. Ne kalesinin yanında?
Aha burada. Buldum, tamam buldum.
Buldu buldu. Tazcunat. Aa gönüllü toplayak önce.
Topla gönüllü al onları abi tamamdır. Gir köy merkezine.
Tamam.
Kanka genellikle uzaktaki evlerin arkasında duruyor adam.
Utku yalnız senin sesin az önce bir yere gitti ha.
Ben de Skype'taki mikrofonu birden yanlışlıkla şuradaki mouse elim geldi.
Aynen.
Tıkladım. Ses git an fark ettim hani.
Şey yap. Atlara bakan herif oluyor hep. Atlara bakan.
Aynen aynen böyle ahır gibi. Bak şuralarda olabilir bak sol taraf.
Ha. Şu bak şu ev gördün mü?
Aha bu herif.
Aa, bu.
Buldum.
Önemli bir şey değil de. Öl it herif.
Şunu da çak geç ya öyle. Dokun ölecek zaten amına koyayım. Dokun öldür şunu.
Zorlanıyoruz biraz ama olsun.
CTRL H yapa yapa dalıyor galiba.
Sonuçta öldürdük.
Çık köyden.
Aynen.
Gidelim paramızı alalım üstünden.
Neredeydi orada? Hangi şehirde?
Ha şimdi o kralı bul şimdi. Bir tane kaleye gideceksin. Orada işte birinin yerini öğrenmek istiyorum diyeceksin. Emir Daş.
Ya biliyoruz oğlum, biliyoruz.
Uğraşacaksın öyle.
Aha burada lan buldum. Aynı yerdeymiş bak.
Şansa bak la. Ben olsam şimdi 2-3 gün ararım.
Emir das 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 das.
Helal.
Aha. 30 dinar kazandık. Bu yeni görev alınca.
Yanlış şehir. Hangi şehirde? Teramma Kalesi. Az önce gördüm ya.
Aynen buralardaydı.
Gece oldu.
Şunun altına.
Kamp kur oğlum. Kamp kur. Sonra askerlerin morali çabuk düşecek. Kamp kur. Gece oldu girmeden direkt kamp kur bekliyorum.
İyi para girdi abi bize. Ne yapayım şimdi? Heh.
Ha şimdi çık yola.
Herhalde bir şey var. Mevzu var. Hepsi birden aynı yere gitti.
Bundan mı verecektik mektubu?
Aynen.
Aha bir mesaj getiriyorum. Oo, eksi 3'ten eksi 2'ye çıkmış bu Gulü Selen'le. Gulu gulu. Gululesin.
Amin. Şimdi ben o adamı mı bulacağım?
Aynen.
Yok lan bulmayacağım.
Aa, aynen.
Göre.
Bundan da alayım bir tane. Abicim. Ya bir an.
Fake atmaz. Abicim fake atmayın lütfen.
Heh tamam. Tamamdır. Utku.
Efendim.
Ha tamam.
Ay, görev ne? Tam anlayamadım.
Habba köyünden vergi topla.
Ha, tam vergiymiş.
Hiç sevmiyorum aslında ve insanlarla zorla vergi almayı.
Yani içim ağlıyor. İçim ağlıyor ya.
Şey yap. Topla topla vergileri. Adamın ödülünü geçerse hiç verme oradan siktir ol kaç top. Buradan.
Ali bak 2 oldu. Küfür edip duruyorsun. O iyi. O, paralar paralar.
Paracıklar, paracıklar.
Paracıklar paracıklar. Tamam.
Toplansın hep paracıklar.
Bu kadar yeter.
Paracıklar. Topla topla oğlum. Ne kadar toplarsan sana o kadar girer. Daha çok.
Birazdan isyan çıkartıp da alacak bu. Ha savaş.
Ah.
Ya ne kasıyorsun ya oyun?
12 FPS'deyse kastın bir zahmet yani.
Dogi sen. Dogi sen niye böylesin lan?
Değiştirmiyor adam mı?
Oğlum köylü gibi duruyor lan bokun gibi.
Yakışıklı mıyım?
Senin kılıcın yok muydu Dogi?
Ne benziyor? Düzgün bir şey tak lan, sopayla dalıyorum bu ne lan?
Herkes öyle dalıyor.
Oğlum bir CTRL'de H'ye basıyorum ne vuruyor? H'ye basa basa vuruyor. Ha.
Acaba kral kızar mı lan?
Kızmaz yani.
İşte benim adamlarım.
Direkt kazandı. 4-5 insan vardı orada yürek yemiş, onları hallettik.
Girmiş. Şimdi ben onu hangi insandan aldım? Hala alıyorum yalnız ha.
Aynen ha.
Bakalım bizim patron size ne kadar canım.
Oo.
Oha.
Hayır sakın götürme. Onun ödülüne bak ne kadarmış. Vereceği ödül.
Götüreyim mi ki?
Hayır götürme. Bir ilk bir bak notlardan şeyden. Ne kadarmış ödül?
5'te 1 mi? Yani 600. 600 falan.
Oo tamam tamam, salla salla, götürme götürme.
Ama bir şey olmaz değil mi?
Götürme ya, zaten ilişkin bok gibi, eksi 2 eksi 3 zaten. Eksiler de ilişkin zaten.
Yo artı bir de ilişkisi.
Artı 1 mi? Tam neyse eksilere düşer.
Aynen.
Götüreceğim abi ben.
Düşmezsen bayağı düşer yalnız götürmezsen. Eksi 5'e eksi 10'a falan rahat düşer.
Ya aynen hiç gerek yok yani.
<clears throat> Sonra şey yap, bir tane label düzeltebilirim diye öyle birkaç görev yapa yapa ilerle.
Götüreceğim.
Gene düzeltirsin ya ben konuşsam da.
Buna soralım biz görevi kimden aldıysak.
İsmi neydi benim aldığım adamın?
Daşval'di galiba, tam hatırlamıyorum. Gulasen de olabilir.
Device Hall değil, Device Hall olabilir.
Gulasel'di. Aynen Gulasen mi bir şeydi. G ile başlıyor, gördüm orada.
Dur ya bir bakalım da biz ne olur ne olmaz.
Azad'ım.
Azadun.
Zadun.
Azadun, çok adun.
Utku tamam. Susar mısın?
Ya sus lan.
Komik arkadaşımız. Utku.
Nerede ya bu? Ha?
Şaris şehri yakınlarında, sağ ol kanka.
Yakın zaten.
Sağ ol kanka.
Zaten uzak diye bir yer uçuyoruz oraya yani.
Kim?
Abi şurada lan, şurada işte.
Buralarda bir yerlerde kesin.
Kamp kurak ya. Sabahleyin çıkar o.
Aynen kamp kur. Boşuna moral gitmesin. Ben böyle çok yapıyordum böyle. Bir süre sonra zaten oyun cıvıtıyor böyle. Hiç yükselmiyor askerlerin morali. Sürekli kaçıyorlar oradan, firar ediyorlar.
İyi tamam. Şuraya çıkalım. Aha. Şu.
Köylü çiftçi.
Duvaşım yok lan.
Oy. Gir Şeriz'e gir bir sen.
Al.
Sor orada bir lady meydi birilerine sor.
Aha içeride hepsi bak.
İçeride.
Oo.
Aynen. Ziyafet var.
Aa çıktılar lan.
<laughs> Çıktı. Şansa bak. Orada orada. CTRL uçuyor.
Haber kanka. 779 iner.
Yine iyi verdi yani, helal olsun.
Şimdi diğerlerini alayım. Hazır hepsi bir aradayken.
Hazır hepsi bir ara.
Uğraşmayacaktın oğlum bence. Direkt indirecektin cebe 3500 dinara.
3888.
3800 dinar. Radon tipe bak Allah için ya. Cin çarpmış gibi.
Helal, sen bir sıfatına bak ya.
Tövbe tövbe. Bunu gördüm.
Ama bundan iyi ki görev almadık lan.
Ha.
Bu tıpla mı?
Cengiz Han'a benziyor Moğolları. Tilimsin. Bence bu görevi de al artık, bitir burada videoyu artık uzadı baya.
Artist çıktı lan bu da.
Aynen.
Kaç dakika ben
Bir krallığı diğerine saldırması için kışkırt. Ali onu nasıl yapacağım?
Ha gideceksin o kralın yanına öyle işte dolduracaksın.
köylerine ve kervanlarına saldırarak onları kışkırtmanı istedi. Köylerine ve kervanlarına saldıracakmışım.
O tam benim işim.
Dogi ben dikemi bir açsana kanka.
Dur bir dur. Şunların köylerine mi saldırayım?
Gözükmeyecek zaten videoda.
Rodoklar bunlar mıydı?
Aynen.
Aa, bir köy gördüm sanki.
Yeşiller orada. Ne İbne köyü mü?
Hayır, <laughs> İbdeles. Ali için fesat.
<laughs> Oğlum görüntü bozuk geliyor ekran paylaşımında onunla.
Oha.
İstemeye istemeye bir miktar erzak.
Uuu. Uuu.
Bir miktar diyordu yani, helal.
Oğlum senin var ya hiç yemeğin yok ya. Hiç. Zaten asker sayın az olduğu için herhalde sıkıntı çıkmıyor.
Oha. Mevzu var Dogi. Arkada adamlar var.
Sıkıntı yok. Benim de CTRL'm var. Pardon. CTRL sol tık.
Gider misin? Hem gönlüsünü topluyorum. Hem de erzak vermeye zorluyorum. Oo.
Uuu, tüslenmiş balık.
Aferin. Böyle adam olun. Beni sinir etmeyin.
Astogi orada adamlar var.
İyi kışkırtıyorum ha.
Aynen. Gönüllü topla.
Aynen. Önce gönüllerini toplayayım.
Yalnız gönüller toplandıkça daha çok yemeğe ihtiyacın olacak he.
Ben de ünlülerini toplayayım. Haha. Ben de
Oo.
Domuz etini alma, haram olma alma alma. Olacak.
Ya.
Ne diyorsun ya?
Zaten Saranitlisin oğlum, Müslüman Saranitler.
Aa, köylü çiftçilere saldır.
Hadi Rodok Modoklu olsan neyse de.
Rodoklular bunu yer.
Bak.
Sara.
Görevi yaptım.
Saranit'te bir köye git. Bulamazsın domuz eti. Haram orada, yasak domuz eti.
Görevi yaptım bak. Şimdi
Aa aynen.
saldırayım şunlara, sonra videonun sonuna doğru gidelim. O bayağı adamım var. O 31 askerim var. Asker sayım bile. 31 artık.
Askerler neredesiniz?
Haydi köylüler hadi. Lan ben mi yanlış yönden gidiyorum? Aynen. <laughs> Millet nereden gidiyor ben? Aha burada.
Askerlerini takip etsene salak.
Bende at var.
Vay vay bunlar ne?
Ben attan inip savaşıyorum ya.
Ben de öyle yapayım.
Atla çok zor oluyor lan, vuramıyorum ben hiç.
Adam nerede?
Oğlum arkadalar.
Gel gel.
Taş atıyor pis köylü. Oğlum cahili.
Açılın ben doktor. Onu da öldürdük mü tamamdır. Ben ellemeyeyim. Şimdi birazdan herkes bir mutlu olacak. Hadi artık. Allah Allah, kim kaldı? Oha.
Kaldı eskilerden.
Öldürün artık onu da yani. Ellemeyeyim ben.
Onlar halleder ya, sen öyle takıl öyle gel. Dağ dağ, kır kır, bayır bayır.
Of. Oraya kadar ne işiniz var ya? Nerede benim atım? İş çok uzadı vallahi.
Belki de yanlarına gitmen gerekiyordur gitmesi için.
Yok öyle bir şey ya. Adam daha var, ölmeyen adam. Ondan bitmiyor.
Peştiriyorlar işte bak. Kaçıyor orada. Bitti tamam.
Kazandıkları ikisi. Hadi bitirelim burada videoyu.
Bir firar. Bekle askerleri terfi ettireyim.
Aa, ele geçirilmiş düşmanlar. Köylü kadın.
Boşver ya.
Ben olsam alırdım kadınları. Askerlerimizi eğlendirip moral getirirdim.
Olabiliyor mu lan öyle bir şey? Lan 2 TL ile biz yapacağım.
Satış fiyatı.
Ne fakirlermiş ya.
Neyse boşa uğraşmayayım. Şimdi son olarak Emir Tilimsel, onun yanına gideceğim. Şaret seyir yakın.
Aa, The Hippan köyüne, The Hippan Kalesi'ne sahipmiş kanka bu herif. The Hippan Kalesi.
Anladım.
Nerede ki acaba?
Aha burada. Adam burada bir.
Vay, iyi insan lafın üstüne gelirmiş lan.
İşte.
Dilim insan.
Senin dediğini yaptım.
Oo, 2000 tecrübe kazan 500 dinar. Adamsın.
Ama şey kaybettim.
Onur.
Aha, bir görev daha var lan.
Bu görevi diğer videoda yaparım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun
Aa, yeni görev. Bir kralı diğerine saldırması için kışkırt. Bu da hep kışkırt.
daha sonuna geldik.
İlk video.
Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.